Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar birinci dönem birinci Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bazı boşluklar veriliyor. Bu boşlukları uygun sözcüklerle doldurmamız isteniliyor. Bakalım ilk boşluğumuza. Nokta nokta Sie Frau Wilke, ja ich nokta nokta Melanie Wilke. Şimdi burada arkadaşlar sorması gereken şu. Siz Bayan Wilke misiniz? O da evet ben Melanie Wilke'yim şeklinde bu ifadeyi, bu soruyu cevaplaması gerekiyor. Ve cümleyi kurmak için Sie'de biz neye getiriyorduk? Sie'de arkadaşlar böyle kibarlık anlamında olan Sie'de onda e, sizdeki anlamı nedir? Yani onu sein fiilini Sie'ye göre çekimleyecek olursak sind olduğunu söyleyebiliriz. O zaman sind Sie Frau Wilke, yani siz e, Bayan Wilke misiniz şeklinde soruyor. Bayan Wilke de ja evet ich nokta nokta Melanie Wilke. Evet ben Melanie Wilke'yim diyebilmesi için ne diyecek? Ich bin diyecek arkadaşlar. Sein fiilini ich ile de çekimlediğimizde bin olduğu için ich bin demesi gerekmekte. iki. Wie alt nokta nokta Sie, ich nokta nokta. Burada da arkadaşlar kırk iki oku-, okuyabilmek için ne yapıyoruz? iki ve kırk şeklinde okumamız gerekiyor arkadaşlar. Zwei und vierzig şeklinde kırk ikiyi de okuyabiliriz. Jahre alt kırk iki yaşında olduğunu belirtiyor. O zaman kaç yaşındasınız şeklinde bir soru sormalıyız. Wie alt sind Sie? Gene sind'i kullanacağız arkadaşlar. Sind Sie kaç yaşındasınız demektir. Burada da ich bin şeklinde cümlemizi devam ettirebiliriz. Nokta nokta Sie Frau Müller, nein ich nokta nokta Barbara Smith. Burada da arkadaşlar siz Frau Müller yani Bayan Müller misin şeklinde sorması gerekiyor. Ve gene Sie olduğu için sind de çekimlememiz lazım. Ve ich olduğu için de ich bin şeklinde söylememiz gerekmektedir. Wie alt nokta nokta du. Du'da arkadaşlar burada da ne sormaktadır? Burada yaşını sormaktadır. Ve du'daki çekimimiz sein fiilinin çekiminde ne olacaktır? Du bist'teki bist olacaktır arkadaşlar. Wie alt bist du şeklinde sorumuzu soruyoruz. Kaç yaşındasın şeklinde soruyor. Sen kaç yaşındasın diyor. Burada da ich nokta nokta fünfzehn Jahre alt, on beş yaşındayım diyebilmek için ich bin şeklinde cümlemizi tamamlamamız gerekmekte. beşte nokta nokta du Eva, nein ich nokta nokta Mona şeklinde sorulmakta sorumuz. Burada da ne diyebiliriz? Burada da sen Eva mısın şeklinde sormamız gerekiyor ve du'da da çekimimiz ne olmaktaydı? Bist olmaktaydı. Bist du Eva, nein ich bin Mona veya bin yerine ich heiße şeklindeki diğer bu ifademizi de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bu sefer de bin yerine heiße'yi getirelim. Buradaki bin yerine de heiße'yi getirebilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz. Burada da arkadaşlar noktaları er'le veya z ile doldurmamız istenmekte. Hemen gelin bunların ne anlama geldiklerini söyleyelim. Er arkadaşlar o demektir. Aslında ikisi de o demektir ama er erkeklerde kullanılmaktadır. Z ise gene o demektir ama Kadınlarda kullanılmaktadır diyebiliriz. İngilizce'deki she, he gibi arkadaşlar. Bakalım ilk ifademize. Das ist Susi. Bu Susi nokta nokta mag Ç mi deniliyor. Susi kız ismi olduğundan dolayı burada sie'yi kullanmalıyız. Sie şeklinde söyleyelim. Martin, Martin nedir? Martin erkek ismidir. O zaman er'i kullanacağız. Direkt bu şekilde sorularımızı tamamlayabiliriz. Tim, Tim erkektir, er'i kullanıyoruz. Anne, An ise arkadaşlar kadın demektir. Kadın ismidir yani. O yüzden de sie'yi kullanıyoruz. Christina da gene kız ismi olduğu için sie'yi kullanabiliriz. Bu, böylelikle sorumuzu bu şekilde kolay bir yoldan çözebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölümümüz. Burada da bize verilen bazı karışık kelimeler var. Bu kelimeleri sıraya koyarak bir cümle oluşturmamız isteniliyor. Bakalım heißt du wie? Neyi sorabiliriz burada? Wie heißt du? Heißt du şeklinde senin adın ne anlamındaki sorumuzu sorabiliriz. Wie heißt du olarak sıralamamızı yapıyoruz. Jahre alt. Jahre alt'ı gördüğümüzde hemen yaşla alakalı bir ifade olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve öznemizi başa koyuyoruz. Michael ist, sonra ardından on beş yaşında olduğu için fünfzehn yazalım. Fünfzehn Jahre alt şeklinde ifademizi ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz arkadaşlar. C'ye bakalım. Alt Freundin on iki veriliyor, ist veriliyor, meine verilmekte. Gene yaşla alakalı bir şeyden bahsedeceğiz. Meine Freundin diyeceğiz. Benim arkadaşım. Meine Freundin. Benim arkadaşım ist kaç yaşında arkadaşlar? on iki zwölf. on iki veya zwölf de yazabilirsiniz. on iki Jahre alt şeklinde cümlemizi tamamlamamız gerekmekte. Mein Lieblingsfach ist Bio. Bio ne demektir? Biyoloji dersi demektir. Benim favori dersim biyolojidir dememiz gerekiyor. Mein benim demektir. Lieblingsfach ise favori dersim. Lieblingsfach ist Bio. Bio da biyoloji demektir arkadaşlar. Bu şekilde ifademizi tamamlıyoruz. Son cümlemiz Spielt Peter gern Volleyball und Handball. Burada Peter'in voleybol ve handball'u iyi oynadığından bahsetmemiz gerekiyor. Ne diyeceğiz? Peter spielt, e, özneden sonra yüklememiz gelmekte. Ardından voleybol, voleybol und, und ve demektir. Handball gern şeklinde ifademizi ne yapabiliyoruz? Tamamlayabiliyoruz. Bu cümlemizin sıralaması da bu şekilde olmalıdır. Diğer sorumuzda sayılarla alakalı bir soru. Sayıların okunuşları veriliyor. Okunuşları verilen sayıların rakamla yazılmasını istemekte bizden. Eins ne demektir? bir demektir. biri yazalım. Zwölf on iki demektir. Fünfzehn on beş demektir. Bakın fünf beş demek, zehn on demek. Birleştirdiğimizde on beşi söyleyebiliriz. Zwanzig yirmi demektir arkadaşlar. Einundvierzig ise ne demektir? kırk bir demektir. Almanca'da İngilizce'den farklı olarak sayıların okunuşlarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Almanca'da nasıl okunmaktadır? Şu şekilde. Hani normalde İngilizce'de kırk bir deriz ya, Almanca'da bunun tam tersi. bir kırk diyoruz arkadaşlar.
Ein bir demektir. Und ve demektir. bir ve und vierzig. Vierzig ise kırk demektir. Topladığımızda, oluşturduğumuzda kırk bir sayısını söyleyebilmekteyiz. İkinci sorumuza gene aynı şekilde ama burada sıralamalı olarak verilmiş. Bu sıralamadaki boşlukları uygun olacak şekilde sıralayacağız. Fünfzehn on beş demektir. Dreißig otuz demektir. otuz büyüktür on beş ve otuzdan büyük bir sayı yazacağız. Neyi yazabiliriz? Ee, otuz iki yazalım arkadaşlar. Zwei und dreißig şeklinde otuz ikiyi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Yani buraya olabilecek otuzdan büyük istediğiniz bir sayıyı yazabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Zwei iki demektir. Vier dört demektir. iki, dört. dörtten büyük bir sayı yazalım. beş yazalım. Fünf'ü yazabiliriz. Acht sekiz demektir. sekizden büyük bir sayı yazalım. Neun'u yazabiliriz. C'ye bakalım. Zwölf on iki demektir. on ikiden büyük bir sayıyı kaçı yazabiliriz arkadaşlar? Fünfzehn on beş yazalım. Ardından on beş sechs und dreißig ise sechs altı demektir. Dreißig otuz demektir. otuz altı gelmekte. otuz altıdan büyük bir sayı acht und vierzig kırk sekiz demektir. Acht sekiz, vierzig kırk demek. kırk sekiz ve kırk sekizden bir sayıyı da kaç yazabiliriz arkadaşlar? elli yazalım. Fünfzig şeklinde elli ifademizde söyleyebiliriz. Sayılarla alakalı diğer sorumuza geçebiliriz. Burada da toplama işlemlerini yapmamız istenilmekte. Vier kaç demektir? dört demektir. Zwanzig yirmi demektir. Topladığımızda yirmi dört olarak sonucumuzu yazıyoruz. Zwölf on iki demektir. Vierzehn on dört demektir. Topladığımızda yirmi altıyı yazabiliriz. Bakın vier dört demek, zehn on demek. Sonuç olarak da on dört sayısını söyleyebiliriz. Elf on bir demektir. Zwei iki demek. Zwanzig yirmi demek. Burası yirmi iki, topladığımızda da otuz üç ettiğini söyleyebiliriz. Siebzig, sieben yedi demektir. Siebzig ise yetmiş olmaktadır. yetmiş eksi vierzig kırk demektir. yetmişten kırkı çıkarınca otuz kaldığını söyleyebiliriz. Sieben und vierzig. Sieben yedi demektir. E, vierzig kırk demektir. kırk yedi sayısına ulaşabiliriz buradan. Buradan kaçı çıkaracağız? Drei üç demektir. Drei und dreißig. Dreißig otuz demektir. Buradan otuz üç sayısına ulaşıyoruz ve buradan da cevabımızın on dört olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim. Bu sayfadaki son sorumuz. Bize bir metin veriliyor. Yani metinden ziyade bir tablo verilmiş. Lisa'nın kendini tanıttığı bir tablo veriliyor. Bu tabloya göre doğru yanlış sorularını cevaplandıracağız. Lisa ist elf Jahre alt. Lisa on bir yaşındadır. Yanlış. Lisa'nın yaşı on iki, zwölf'tür. O yüzden yanlış, false işaretleyebiliriz. Sie tanzt gern. Ee, o arkadaşlar ne yapmaktan hoşlanır? Dans etmekten hoşlanır. Evet, hobisi dans olarak verildiği için doğru bir ifadedir.
Lisas Lieblingsfach ist Sport. Lisa'nın en sevdiği konu, en hoşlandığı şey spordur deniliyor. Evet, doğrudur. Tablodan da bunu çıkarabiliriz. O yüzden richtig'i işaretliyoruz. Richtig doğru demektir. Falsch ise yanlış demektir. Yani D Y şeklinde de söyleyebiliriz. Sie kommt aus Frankreich. O Fransalıdır, yani Fransızdır dediğimizde, Fransalı dediğimizde yanlıştır arkadaşlar. Onun memleketi Deutschland, Almanya olduğu için bu ifademiz yanlış. Sie spielt gerne Volleyball. Voleybol oynamayı sever deniliyor. Burada voleybol oynamayı sever verilmemiş arkadaşlar. O yüzden bunun hakkında bir şey diyemeyiz. Sporu sevdiğinden bahsedilmekte ama voleybol hakkında bir şey denilmediği için bu ifademiz de yanlış olacaktır diyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra yazılı videomuza devam edebiliriz. Bize burada arkadaşlar bu sorumuzda bize bazı Almanca kalıplaşmış sözcükler veriliyor. Bu sözcüklerin Türkçelerini bizden yazmamız istenilmektedir. Guten Abend ne demektir? İyi akşamlar demektir. O yüzden buraya iyi akşamları yazabiliriz. Guten Morgen iyi sabahlar veya günaydın demektir arkadaşlar. İkisinden birini yazabilirsiniz. Guten Tag iyi günler demektir. Yazalım. Gute Nacht ise iyi geceler demektir diyebiliriz. Böylelikle Türkçe karşılıklarını, karşılıklarını yazmış oluyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. Bu sorumuza da bize bazı selamlaşma ve vedalaşma kelimeleri verilmiştir. Bunları selamlaşma mı yoksa vedalaşma mı anlamına geldiklerini ayırmamız istenilmekte. Begrüßung ne demektir arkadaşlar? Selamlaşma sözcükleri. Verabschiedung ise vedalaşma sözcükleridir diyebiliriz kısaca. Tschüss, tschüss ne demektir? Görüşürüz demektir ve vedalaşma olacağından dolayı onu buradaki soldaki kutucuğumuza yazmamız gerekmektedir. Auf Wiedersehen gene görüşürüz demektir arkadaşlar. Vedalaşma anlamı taşıyan bir sözcük olduğundan dolayı onu da vedalaşma kelimelerinin olduğu yere yazıyoruz. Hallo bildiğiniz üzere merhaba demektir ve bu yüzden de selamlaşma olacaktır. Grüß dich ise gene selam anlamındaki bir sözcüğümüzdür. O yüzden onu da selamlaşmaya yazacağız. Bis später ise sonra görüşürüz anlamındaki bir sözcüğümüz olduğundan dolayı bunu da vedalaşmaya ne yapacağız? Yazacağız arkadaşlar. Böylelikle bu sayfadaki iki sorumuza tamamlamış oluyoruz. Diğer bir sorumuz, burada da bize bir metin veriliyor ve bu metinle alakalı formu uygun bir şekilde doldurmamız isteniliyor. Vorname ne demektir? Ad demektir. Bu kişinin adı nedir? Bu kişinin adı Coşkun Ateş'tir. Yani direkt Coşkun diyebiliriz adını sorduğundan dolayı. Coşkun şeklinde bu tablomuzu, bu formumuzu dolduralım. Familial, Familienname ise ne demektir? Soyadı demektir ve soyadı neymiş? Ateşmiş. Hemen Ateşi yazabiliriz. Alter, Alter ne demektir? Kaç yaşında olduğudur. Ich bin vierzehn Jahre alt. Burada vierzehn on dört yaşında olduğundan dolayı yaşı içinde on dörttür diyebiliriz. Heimat ne demektir? Memleketi demektir. Memleketi neresiymiş? Ich komme aus der Schweiz'miş. O yüzden memleketi için Arkadaşlar Swedish ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Memleketi içinde bunu yazıyoruz. Ardından Wohnort ise yaşadığı yer anlamındaki sözcüğümüzdür ve burada İzmir'de yaşadığından dolayı buraya da İzmir'i yazmamız gerekmekte. Sprache ise konuştuğu diller anlamındaki sözcüğümüzdür. Burada da Deutsch und Türkisch denildiğinden dolayı Almanca ve Türkçe konuştuğunu anlayabiliriz. Hemen buraya da Almanca ve Türkçeyi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Araya da und ve anlamındaki bağlacımızı getirebiliriz arkadaşlar. Böylelikle bu sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Bu sayfadaki son sorumuz bize bazı sorular yöneltiliyor. Bu soruları parantez içindeki kavramlara göre uygun bir şekilde doldurmamız isteniliyor. Woher kommt er diye sorulmuş. Nereli şeklinde sorulmaktadır. Ve on, o kişisinden bahsedildiği için cevap içinde aynı şekilde o kişisinden şeklinde bahsetmemiz gerekmekte. Ve fiili de ona göre çekimleyeceğiz. Er kommt. Böyle sorularda genellikle arkadaşlar o sözcükleri verildiğinde, er, sie sözcükleri verildiğinde çekimlenen fiile bakın ve cevaplarken de çekimlenen fiili aynı şekilde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Sonuçta öznemiz aynı olacaktır. Öznemiz değişirse o zaman çekimimiz de değişebilir. Ama burada öznemiz değişmediğinden dolayı çekimimiz aynıdır. Er kommt Italien dememiz gerekiyor arkadaşlar. Aus Italien şeklinde ifademizin doldura cevaplayabiliriz arkadaşlar. Diğer sorumuz wo wohnt er? O nerede yaşamaktadır deniliyor. Gene öznemiz er ve öznedeki, e, cevabımızdaki öznemizle sorumuzdaki özne aynı olduğundan dolayı fiil çekimini değiştirmemize gerek yoktur. In Nevşehir'de yaşadığından dolayı in Nevşehir şeklinde cevabımızı söyleyebiliriz. Lernen Sie English. O burada arkadaşlar İngilizce biliyorum, İngilizce öğreniyorum şeklinde bir ifademiz bize yöneltilmektedir. Ve burada artı işareti olumlu olduğundan dolayı ja ile başlayacağız. Ja, burada Sie küçük harfle yazacağız. Sie lernen, gene bakın öznemiz aynı olduğundan dolayı sorudaki çekimi ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. English şeklinde ifademizi cevaplandırıyoruz. Spricht sie Spanish? Burada da İspanyolca konuşabiliyor mu sorulmuş. Gene e, sorumuz arkadaşlar yüklemle başladığından dolayı ja şeklinde cevap vereceğiz. Ja, sie spricht Spanish şeklinde cevabımızı ne yapabiliriz? Verebiliriz. Sıra geldi son sayfamıza. Burada da bizden cümleleri eşleştirmemiz istenilmekte. İlk ifademizde ich komme denilmiş. Ich komme ne diyebiliriz? Ich komme arkadaşlar aus Berlin, Berlin'de olduğundan bahsetmesi için ich komme Berlin şeklindeki ifademizi söyleyebiliriz. Biri E ile eşleştirdik. Wie heißt du dediğimizde adı ne şeklinde bir soru ortaya çıkmaktadır. Wie heißt du şeklinde burayı da eşleştirmemiz gerekmekte.
Wie geht es dir arkadaşlar? Nasılsın anlamındaki bir sözcüktür. Bir sorudur. O yüzden üçü de A ile eşleştirebiliriz. Ich dediğimizde buradan hangisiyle e, eşleştirebiliriz bu sözcüğümüzü? Ich heiße Coşkun ifadesini eşleştirebiliriz. Benim adım Coşkun şekil, şeklinde bir ifade ortaya çıkmaktadır. Ich bin zwanzig Jahre alt. Ben yirmi yaşındayım şeklinde bir sözcüğü de böylelikle eşleştirmiş oluyoruz. Er wohnt yaşamaktayım, nerede yaşanabilir? Buca'da. Er wohnt in Buca şeklindeki ifademize ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu sayfamız, sayfamızdaki bu sorumuza tamamlıyoruz ve son sorumuza sıra geliyor. Sayıları bizden yazmamız isteniliyor. Neun dokuz demektir, dokuzu yazalım. Eins bir demektir, biri yazalım. Fünf beş demektir, beş. Drei üç demektir, üç. Sechs altı demektir, altı. Null sıfır demektir. Acht sekiz demektir. Vier dört demektir. Zehn on demektir. Sieben ise yedi demektir arkadaşlar. Bu sayıları zaten sizin sınavdan önce kesinlikle ve kesinlikle bilmeniz gerekmektedir. Buraya bir yıldızımızı atalım. Böyle bir soru kesinlikle karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Ve böylelikle son sorumuza birlikte videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videona göz atabilirsiniz. Ve son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazıdayım nokta net adresimizdeki sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da forum sitemizde olan forum nokta yazıdayım nokta net adresimize gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.